Dünya Halinden herkese merhabalar. Ömer Bey merhabalar.
İyi akşamlar Buket Hanım.
Evet sevgili izleyenler, Türkiye ve e, dünyanın gündeminde biliyorsunuz demokrasi zirvesi var. E, bunun gündemde olmasının en önemli sebeplerinden biri de e, biliyorsunuz e, sızdırılan ya da sızan da, e, davetli listesi, davet edilen ülkelerin e, listesi oldu. Ve bu listede maalesef Türkiye yer almıyor. E, ama listeye bakıldığında e, demokrasi bağlamında değerlendirmek e, çok zor. Çünkü sadece e, demokratik ülkelerin olmadığı, antidemokratik ülkelerin de e, yer aldığını görüyoruz. E, bu açıdan e, Afrika ülkeleri de on yedi tane Afrika ülkesi de e, yer alıyor. E, biliyorsunuz geçmişte insan hakları e, umurumda değil diyen e, Filipinler Devlet Başkanı ve e, otoriterleşmesiyle tanınan e, Hindistan e, lideri de bu zirveye davet edildi. Aynı zamanda antidemokratik e, uygulamalarıyla Polonya'da e, yer alıyor. E, anlayacağınız e, listeyi demokratik bir açıdan değerlendirmek mümkün değil ki zaten e, aslında A B D'li yetkililer de e, şöyle bir açıklamada bulunmuş oldular. E, Amerika dahil e, demokrasi e, eksikliklerinin e, görüldüğünü, e, hiçbir demokrasinin mükemmel olmadığı e, ön koşuluyla hareket edileceği e, söylendi. Dolayısıyla aslında bir anlamda e, işte hangi ülkeler katıldı, kimler demokratik, kimler değil gibi bir tartışmanın e, önü kesilmiş oldu. E, ancak Türkiye açısından e, tabii ki farklı tartışmalar var ve bugün birazcık bunu değerlendirmeye çalışacağız. Ee, Ömer Bey ne dersiniz? Türkiye neden e, listede yok? E, bunun e, büyükelçi kriziyle e, bir alakası var mı? E, sanki sadece buna e, bağlamak e, doğru bir okuma değil ama e, etkisi olup olmadığını değerlendirebiliriz belki. Buyurun.
Şimdi e, sondan e, yani e, en son sorduğunuz e, sorudan başlayacak olursak e, belki şöyle, bu büyükelçiler krizinin belki bu olayla şöyle bir ilgisi olabilirdi. Eğer e, orada o e, mektup doğrultusunda Türkiye A İ H M kararlarını e, uygulama taahhütü çevre, çerçevesinde e, hukuka riayet ederek e, Kavala'yı, Osman Kavala'yı serbest bırakmış olsaydı belki bu zirveye e, davet e, edilmesi meselesi de herhalde gündeme gelirdi. Fakat şimdi anlıyoruz ki bu hiç gündeme bile getirilmemiş. Siz de çok güzel belirttiniz. Bu şimdi bir demokrasi zirvesi, e, demokrasi için zirve başlığıyla Biden yönetimi tarafından e, organize ediliyor. Peki bu nedir? Önce onu bir kısaca izleyicilerimize anlatalım. Şimdi e, malumunuz Biden yönetimi e, bir Trump faciasından sonra e, geldi idareye ve e, bunu gelirken de demokrasinin e, en büyük tehdidinin dünyadaki işte e, popülist idareler olduğunu e, ve otokratik idareler olduğunu e, söyleyen bir söylem geliştirdi ve buna karşı Amerika'nın yeniden bu karşı bu dalgaya karşı e, Amerika'nın yeniden demokratik dünyanın liderliğini yapmaya soyunacağı gibi bir söylem söz konusuydu. Bunun bu çerçevede de çok önceden hemen daha bu yönetim göreve gelir gelmez bir zirve tertipleyeceğini, yani bu liderlik etme e, hedefi doğrultusunda bir zirve tertipleyeceğini söylemişti. Neticede e, bu e, zirve e, korona kısıtlamaları nedeniyle iyi ki online yapılacak. Bir ikincisi daha yapılacağı anlaşılıyor e, bilahare. Belki o yüz yüze yapılacaktır. Şimdi bu zirvenin listesine baktığımızda aslında şunu görüyoruz. Biden yönetimi için bu e, demokratik e, meselenin e, demokratik veçesi e, Çin'le e, mücadele e, kısmı, yani Çin'le şu an başlamış olan bu kapışma kısmına nazaran birazcık daha geri planda kaldığını görüyoruz. E, yani burada böyle Hindistan gibi, e, Filipin liderleri gibi e, daha böyle popülizme e, oynadığı görülen ülkelerin de yer almış olması ve bu ülkelerin yer alma nedeni olarak da Amerikan ulusal çıkarlarının e, gösteriliyor olması, Amerika'nın aklında olan birinci gündemin Çin olduğunu gösteriyor. Yani Çin'le kapışma. Hatta burada işte bu tam olarak ortaya koyulmuş. Onun demokrasi meselesi bu Çin'le kapışmanın ideolojik e, altyapısını oluşturuyor. Yani Çin bir demokrasi değil ve Batı'nın bugün dünyada beğenirsiniz beğenmezsiniz en güçlü e, özelliği e, hukukun üstünlüğünü ve demokrasiyi kendi ülkelerinde en güçlü şekilde oturtmuş kuvvetler ayrılığı ilkesini, yani hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı ilkesi ve demokrasiyi en güçlü şekilde e, oturtmuş siyasi rejimlere sahip olması. Bu gücüyle Çin'in karşısına çıkmak istiyor. Çünkü bunu daha önce Sovyetlere karşı yaptı ve başarılı oldu. E, ve bu çerçevede de bu bir davet listesi oluşturulmuş. Bence burada e, yani Türkiye açısından baktığımızda e, iki tane kritik e, husus e, göze çarpıyor. Bence Türkiye'nin buraya davet edilmiş olsaydı, bu sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi e, bu, bu liste biraz karışık bir liste. E, bu e, zirveye davet edilmiş, davet edilmiş olmak, e, Türkiye'nin e, demokratik e, durumuna ilişkin çok gerçekçi bir fotoğraf vermiyor olacaktı. Biz diyecektik ki yani bu zirvede bir sürü başka ülke de var. Ama bu zirveye davet edilmemiş olmak bir kere şunun çok net altını çiziyor. Yani Türkiye'nin dünyada artık otokrasi liginde bir ülke olarak kabul edildiğini gösteriyor. Yani bugün Türk Erdoğan davet edilmedi bu zirveye. Dünyada hiç kimse aa Erdoğan niye böyle bir zirveye <laughs> davet edilmedi diye bir soru sormuyor. Hatta yani şu da çok tahmine müsait. Eğer Erdoğan davet edilmiş olsaydı şu an Beyaz Saray nasıl ki Hindistan, Filipin liderlerine ilişkin sorulara muhatap kaldığında bunu ulusal güvenliğiyle açıklıyorsa, Erdoğan'a ilişkin de açıklarken şöyle demeyecekti canım, olur mu? Erdoğan demokratik bir e, ülkenin lideri, o yüzden çağırıyoruz demeyecekti. Onun için de mazeretlerini ileri sürecekti. Şimdi burada birincisi şey şu, yani
Ama Ömer Bey, şunu sözünüzü bölmüş gibi oldum ama şu da akıllara geliyor. Biliyorsunuz Biden Erdoğan'la da görüşmek istemiyordu. Ama sonrasında biraz yani sürpriz bir kararla aslında bu görüşmenin gerçekleşmiş olduğunu görmüş olduk. Şimdi yine böyle bir e, sürpriz söz konusu olabilir mi? Yani çünkü henüz bir e, teyit Beyaz Saray'dan bu listenin doğru olduğuna dair e, bir teyit yok. Tabii ki kuvvetle ihtimal e, sızdır, sızdırıldığı e, yönünde bir e, hakim bir bakış açısı var ancak e, yine bir sürpriz olabilir mi? Ne dersiniz? E, bu bağlamda da değerlendirebilir miyiz?
şimdi böyle bir sürpriz olabilmesi için öncelikle şunu anlıyoruz. Yani bu zirveye listesi oluşturulurken bir demokratik ülkeler bir kenara koyulmuş. Ondan sonra da Amerika'nın ulusal güvenliği açısından, bunu da söylerken özellikle Çin'le kapışması açısından yanında görmek istediği ülkeler ve buna eklenmiş. Yani şimdi burada e, baktığımızda aslında şunu görüyoruz. E, Türkiye artık bu Çin'le olan kapışmada Amerika için o kadar büyük bir stratejik öneme sahip değil. Bu sadece Türkiye için değil, Orta Doğu için de geçerli. Yani özellikle yani Erdoğan idaresindeki Türkiye, Amerika için bu Çin'le kapışma arefesinde ve sürecinde bir yük olarak görülüyor. Yani şöyle ifade edelim. Şimdi Amerika bütün dikkatini Çin'e yöneliyor. Bütün askeri kabiliyetlerini oraya projekte edecek. Bu Orta Doğu'dan ayrıldığı anlamına gelmiyor. Ama Orta Doğu'da en az masrafla ve en az sorunlu olacak şekilde bir kalmayı planlıyor. Bu nedenle mesela Türkiye'nin güvensiz bir müttefik kategorisine düşmesi üzerine mesela Yunanistan'ın değeri çok arttı. İlginç bir şekilde dün Erdoğan e, şeyden şikayet ediyor. Diyor ki e, şeye e, Yunanistan'a diyor Amerika bir sürü oradaki üsleri iyice yerleşmiş diyor. Tamamen e, orada varlığını iyice arttırmış durumda diye bunu bir şikayet olarak söylüyor. Şimdi bir, Amerika eğer bir düşmansa, yani bunu söylerken yani Amerika'nın Yunanistan'a yerleşmesinden dolayı bunu Amerika bir düşmanca bir güç olarak görüyorsa e o zaman Türkiye'de de Amerika'nın üsleri var. Onları kapat. Değil mi? Amerika düşmanca bir güç değil de Amerika'nın Türkiye ile daha yakın çalışmasını istiyorsan da e bugüne kadar yürüttüğün politika bunu engelledi. Bunun sorumlusu sensin. Yani Batı'nın sınırları, Batı için yani kendi sınırları Türkiye'den geçiyordu. Zaten NATO üyeliği bu demekti. Ama Erdoğan Türkiye'sinde artık bu algı kırıldı. Artık diyor ki Batı, benim sınırım Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan geçiyor. Bunun bir e, yansıması bu. Ve bunlar tabii üst üste diğer e, şeylere yol açıyor. Diğer kararlara yol açıyor. Şimdi hani siz diyorsunuz yani bu demokrasi zirvesine olur ki bir, bir, bir adım atması gerekir e, şeyin e, Erdoğan'ın.
Evet.
Şöyle anlıyoruz biz. Mesela diyor ki Beyaz Saray, biz bu demokrasi sorunu olan ülkelere, mesela Polonya'ya, onlara böyle bir, nasıl diyeyim, bir ev ödevi gibi bir şey de sunduk. Yani sizi buraya davet ediyoruz ama bir sonraki zirveye kadar şu şu konularda da e, demokrasinizi geliştirmenizi bekliyoruz tarzı bir yaklaşım oldu anlaşılıyor. Oysa Türkiye'ye böyle bir yaklaşım da yapılmamış. Bu da tahmine müsait. Yani şey yapabilirse, şu an Türkiye'ye böyle bir şey olsa hemen Türkiye bize böyle dayatmalarda bulunmuştu, iç işlerimize karışıyorlardı, biz hayır diye bunu Erdoğan'ın kullanabileceğini de düşünmüş olduklarından böyle bir şeyi, böyle bir tırnak içerisinde ev ödevini hiç yansıtmamış da olabilirler. Ama tabii Erdoğan'ın böyle bir zirveye davet edilmemiş olmaktan, otoriterliğinin, yani otokrasi liginde olduğunun bu kadar açık bir şekilde tüm dünyada ortaya çıkmış olmasından çok rahatsız olduğunu, yani bunu belli, yani bundan rahatsız oldu ve bunu böyle bir zirveye davet edilmek için adımlar atıyordur şu anda.
Evet.
Ama mesela diyelim ki Kavala'nın serbest bırakılması. Amerika şimdi mektup yazdı bu konuda. Sonra ben geri adım atmadım dedi. Şimdi böyle bu kadar e, üzerinde konuşulmuş, mesele olmuş bir durumda açıkça Amerika A İ M kurallarına Erdoğan rejiminin uymadığını söyledi. E şimdi diyelim ki Erdoğan böyle bir şeye, e, böyle bir zirveye katılmak için Kavala'yı serbest bıraktı diyelim. Ve bunun üzerine de Amerika'da hmm, ya işte Türkiye'de demokrasi gelişiyor bir kişiyi böyle serbest bırakınca deyip işte bir şans verelim deyip e, diyelim davet etti. O, o zaman böyle nasıl bir görüntü çıkıyor yani Buket Hanım? Yani biraz bakar mısınız? Yani bir, bir ay önce size diyorlar ki Kavala'yı serbest bırakın. Neler yapmışsınız? İstenmeyen kişi iç işlerimize müdahale demişsiniz. E sonra bir zirveye davet edilmek için serbest bırakmışsınız mesela. Yani bu aslında, yani bakın Ee, insanlar hep unutuyor ama dış güçler, uzmanlar çok dikkatli bir şekilde incelerler o ülkenin liderini. Ne diyor, ne yapıyor, nerede geri adım atıyor, tavrı ne, karakteri ne? iki bin on dokuzda Erdoğan dedi ki, eğer dedi Amerika bu S dört yüz yüzünden yaptırım uygularsa biz de İncirlik'i, Kürecik'i kapatırız dedi. Yani Türkiye'deki Amerikan üslerini. Kürecik dedi bir e, radar e, üssü orası. Peki ne oldu? Amerika yaptırım uyguladı. Kapandı mı bu üsler? Kapanmadı. Yani bunların ya, yani şimdi biz bir cumhurbaşkanısınız, Türkiye gibi bir ülkenin cumhurbaşkanıysanız ağzınızdan çıkan her kelimeye çok dikkat etmeniz gerekir. Ya böyle bir tehdit savurmayacaksınız veya bu tehdidi savurduğunuz vakitte arkasında duracaksınız. Türkiye'nin başında bulunduğunuz, liderlik ettiğiniz ülkenin itibarı bunu gerektirir. Yani burada hani demokrasi zirvesine davet edildi edilmedi. Biz kimseden Türkiye'deki demokrasinin ne seviyede olacağını öğrenmek durumunda değiliz. Yani Amerika buraya, bu zirveye Türkiye'yi davet etmiş olsaydı da olmasaydı da biz Türkiye'de hukukun üstünlüğünün durumunun ne olduğunu, demokrasinin ne durumda, durumda olduğunu biliyoruz. Ve bundan sonra da davet etmesi e, pek bir şey değiştirmeyecektir. O Amerika'nın e, yani Amerika'nın Türkiye'yi bir demokrasi olarak gördüğü anlamına gelmeyecektir. Erdoğan'ın atmış olacağı bazı kritik hamleler ki bunu yapar mı bilmiyorum. Yani bazı kritik tırnak içerisinde tavizler sonucu böyle bir daveti elde etmiş olduğu anlamına gelecektir. Dünya da bunu böyle algılayacaktır.
Evet.
Yani dünya bir anda bir ay içerisinde Amerika'nın demokrasi, Türkiye'nin demokrasi olduğunu düşünmeyecektir.
Yani biraz, evet. Evet, bana biraz şu, şunu düşündürdü e, Ömer Bey, biliyorsunuz e, aslında Biden Erdoğan'ı çok iyi tanıyor. Erdoğan'ın böyle sembolik adımlara, sembolik fotoğraflara önem verdiğini de biliyor. Ee, bana sanki bu ufak bir uyarı ve sonrasında belki o istediğini alırsa e, sonrasında o kapıyı açabilir e, gibi bir e, his uyandırdı. Nedense bu Biden belki Erdoğan görüşmesinin verdiği bir e, ön izleme de olabilir. E, ben biraz böyle düşündüm açıkçası. Bu süreç sonunda belki iste, istediğini alabilirse bir e, görüşme e, sağlığına, şey, e, bu demokrasi zirvesine davet edilebilir gibi de bir e, görüşüm var açıkçası.
Olabilir.
Ama tabii ki göreceğiz zamanla. E, Türkiye açısından aslında biraz önce sizin söylediğiniz yerden devam etmek istiyorum Ömer Bey. Dediniz ya hani e, ev ödevleri kısmı tırnak içinde, yani bunu bunu yap, sonrasında e, yani bu zirveye katılmanın ön koşulları olarak belli şeyleri istediği ülkeler e, mutlaka vardır e, Amerika'nın.
E, bu açıdan e, aslında Türkiye için de bu demokratikleşme süreci, sadece bu demokrasi zirvesinden bağımsız olarak e, söylüyorum. Bu demokratikleşme süreci, insan haklarının iyileştirilmesi, e, Türkiye'de hep bir uluslararası tırnak içinde yaptırımla e, gelen bir süreç gibi. Yani Türkiye'nin demokratikleşmesi için hep bir e, kılıcın, hep bir e, sopanın başında olması gerekiyor gibi. Aslında bunu en çok biliyorsunuz A B sürecinde e, yaşadık. Hala da e, bu, bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla demokratik bir e, düzenle, yönetimle, e, yönetimle yönetilmeyi, yani Türkiye bunu rızasız, e, gönülsüz e, katlanmak zorundaymış gibi. Yani demokrasi gelecek ama Türkiye buna çok da bir e, gönüllü e, bir e, adım atmıyor gibi. E, bunu aslında gerçek bir e, demokrasiyi maalesef Türk toplumu gerçek bir demokrasiyi de e, medeni dünyadan bekliyormuş gibi de bir izlenim oluşuyor. E, bu anlamda bu, bu yüzleşmeyi de dikkate aldığımızda e, Ömer Bey, Türkiye demokrasisi e, öncelikle bu dış politikada daha çok algısal olarak mı kullanılıyor? E, ne dersiniz? Yani gerçekten demokratikleşemeyen, bir türlü bu demokrasiyi sindiremeyen bir e, ülke portresi görüyoruz. E, ama dış politikada da e, bu demokrasi demokratikleşiyor, Türkiye demokratikleşme aşamasında e, ilerlemeler oluyor vesaire. E, ne dersiniz? Algısal olarak mı e, demokratikleşiyor Türkiye dış politikaya bakan yönüyle?
Şimdi e, öncelikle şunu söylemek isterim. Türkiye'ye demokrasiyi kendi aydını ve kendi halkı getirecektir. Yani e, öyle e, bir lüksü yok.
Evet.
Dünyada e, her ülke, e, yani bence bu demokrasi diyoruz ama demokrasiden önce Türkiye'nin e, yani bir demokrasinin kurulması gereken bir temel bir zemin var. O zemin de hukukun üstünlüğü ve kuvvetler ayrılığı ilkelerinin geçerli olduğu bir siyasi rejim inşa etmekle başlar. Ve kimse dünyada, yani her ülkenin kendi derdi var, kendi e, ulusal çıkarlarına göre izleyeceği politikalar var. Onlar yani kimseden Türkiye'ye de hukukun üstünlüğünün, e, bir e, kuvvetler ayrılığı ilkesinin ve bunların üzerinde de bir demokrasinin e, yerleştiği, geliştiği bir rejimin e, kurulması için e, fedakarlıklarda bulunacağını, e, bunu hedef haline getireceğini beklemek yanlış olur. Bunun için mücadele etmesi gereken kendi aydını öncelikle ve kendi halkı. Yani bunu e, bizim e, iyi anlamamız lazım. Yoksa büyük beklentilere gireriz. Ondan sonra bu beklentiler de bize hayal kırıklıklarına yol açar. Ama tabiatıyla bu şu da demek değil. Yani e, dış dünya, e, özellikle şimdi dış dünya derken Batı'dan bahsediyoruz. E, Batı'nın Türkiye'de bir e, otokratik bir rejimi e, tercih e, ettiği, ettiğinden veya edeceğinden de bahsedemeyiz. Yani e, Batı Türkiye'de bir demokrasi kurulması için e, böyle bunu çok da e, fazla bu için ter dökmez, çaba göstermez derken bu e, Batı'nın e, bir e, Türkiye'de bir otokrasiyi tercih ettiği anlamına da gelmiyor. E, tam tersine pek çok açıdan e, demokratik demokrasisi zayıflamış, hukukun e, üstünlüğü ve kuvvetler ayrılığı ilkesi zedelenmiş e, bir Türkiye ile Batı ilişkilerini nasıl e, sürdüreceğini e, belirlemekte zorluklar çekiyor. O yüzden Türkiye'nin bu konularda e, daha e, muhatap alınabilecek, e, daha e, dünyada e, böyle e, şey e, listelerin en altında yer alan bir ülke değil de daha ortalarında yer alan bir ülke olması Batı'yı da rahatlatacaktır. Yani şimdi e, bakın bazı e, rakamlar e, izleyicilerimiz için e, hızlıca Türkiye'nin uluslararası karnesinin ne olduğunu birazcık bir fikir vermek adına pek çok rakam verilebilir de pek çok liste. Türkiye'nin bu listelerde nerede olduğunun bir anlaşılması için birkaç rakamdan bahsedeceğim. Şimdi mesela Türkiye'de hukukun üstünlüğü. Dünyada ülkeleri hukukun üstünlüğünün ne derece geçerli olduğuna ilişkin ele alan, değerlendiren işte veya işte farklı şeylerde hemen her alanda ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü bu konularda dünyada birbirinden farklı uluslararası örgütlenmeler, kuruluşlar var. Şimdi bunlardan biri olan World Justice Project, dünyada hukukun üstünlüğü sıralamasında yüz otuz dokuz ülke arasında Türkiye'yi yüz on yedinci sırada gösteriyor. Şimdi yüz on altıncı ülke Sudan bu arada, yüz on sekizinci ülke Kongo. Şimdi orta üst gelir grubu, yani Türkiye'nin bulunduğu orta üst gelir grubu olan ülkeler içerisinde Türkiye sondan üçüncü sırada. Türkiye'den daha kötü hukukun üstünlüğü olan ülkeler İran ve Venezuela. Şimdi hükümetin gücünün denetlenmesi, yani kuvvetler ayrılığı ilkesine nasıl işlediğini o ülkede bakıyorlar. Türkiye daha da kötü duruma düşüyor. yüz otuz dokuz ülke arasında Türkiye'nin yeri Buket Hanım yüz otuz dördüncü sondan beşinci sırada Türkiye.
Evet.
Şimdi yani bu, bu listede şunu ölçmüşler. Ülke idare edenler hukuka ne ölçüde bağlı? İktidarın yetkileri sınırsız mı? Kanunlara uyup uymadığı kontrol edilebilir mi? Ya bütün bunlarda Türkiye yani sıfır almış ki listenin en sonuna gelmiş. Şeffaflık listesinde yüz yedinci sırada. Bakın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nde taahhüt etmiş olduğu temel insan haklarına uyup uymadığına göre ülkeleri sıralandırmışlar. yüz otuz dokuz ülke arasında Türkiye sondan altıncı sırada. Şimdi sınır tanımayan gazeteciler örgütü. Yani bakın bütün bunlar dünyada bir insan, diyelim ki Uruguaylı bir gazeteci Türkiye hakkında bir yazı yazacak, bir şey yapacak. Bunlara açık bakıyor. Yani mesela Türkiye'de basın özgürlüğünün durumu nedir? Sınır tanımayan gazeteciler örgütü bu dünyada bu konudaki önde gelen örgütlerden biri.
Evet.
Bakın son raporunda Türkiye yüz seksen ülke arasında yüz elli üçüncü sırada.
Referans.
Yani ve şöyle bir not vermiş bakın şeyde bu raporda, yani raporun başlığında iktidar her türlü eleştiriye karşı giderek daha hoşgör, hoşgörüsüz hale geldikçe gazetecilere yönelik tutuklamalar ve kovuşturmalar artıyor diyor. Yani Freedom House dünyayı üçe ayırmış. Türkiye özgür, yarı özgür ve özgür olmayan ülkeler diye. Türkiye özgür olmayan ülkeler sırasında. E, Gazetecileri Koruma Komitesi, bu da başka bir uluslararası örgüt. O da dünya çapında yapılan son yıllık son araştırmasının sonucuna göre Çin'den sonra dünyanın en çok gazeteci hapseden ülkesi Türkiye'de. Diyor ki bu da bakın çok enteresan. Türk hükümeti bazı gazetecileri serbest bıraksa dahi yargılamaya devam ediyor ve yenilerini tutukluyor diyor. Türkiye'den sonra gelen ülkeler hangileri? Mısır ve Suudi Arabistan. Yani şimdi Türkiye'nin şeyi bu. Yani Türkiye'nin dünyadaki imajı bu. O yüzden yani hani Biden yönetimi böyle bir ülkeyi zaten demokrasi zirvesine davet etmiş olsaydı muazzam bir soru yağmuruna tutulacak. Ya siz dünyada popülist otoriterliğin bir yüzü olan Erdoğan'ı bu zirveye davet niye davet ettiniz? O zaman bu zirvenin adı nasıl demokrasi e, zirvesi e, olacak diye. Yani burada bizim kendimize bakan yönüyle, dış dünyaya bakan,
Ama yine mevcut, mevcut durumda e, yine mevcut durumda bu sorunun muhatabı değil mi Ömer Bey sizce? Yani yine antidemokratik ülkeler var. Yine aynı soruların gelmesi muhtemel değil mi Biden'a?
evet işte o da şunu, o zaman işte şunu konuşmamız gerekiyor. Bu soruya muhatap olduğunda Biden yönetimi diyor ki evet diyor, haklısınız diyor. Hindistan ve Filipinler bunlar diyor popülist, popülizmin e, popülist liderler bu ülkeleri yönetenler diyor. Ama bu ülkeleri benim bu listeye almamın ulusal güvenlik çıkarları ilişkisi var. Bu ne demek? Çin ile yürüteceğim kapışmada bu ülkeleri e, yanımda görmek istiyorum. O yüzden bu ülkelere bir kredi açıyorum diyor. Ama aynı krediyi Türkiye'ye açmak istemiyor. Çünkü Türkiye bu dünyanın yeni jeopolitiğinde bu haliyle Biden yönetimi için bir, hani onların şeyiyle bir asset, bir e, pozitif bir e, katkıda bulunmuyor.
Tam tersine bir liability, yani bir sorumluluk, sırtına bir yük görüyor. O yükü almak istemiyor Biden yönetimi. Bu mesajı veriyor. Yani bu, bu, bu takdirde yani eğer Türk o şeye listenin iki, söylediği iki anlam var.
Evet, evet, bu çok önemli. Çok önemli.
Ya orada demokrasiyseniz orada bulunuyorsunuz veya Biden yönetimi sizi stratejik açıdan önemli bir ülke gördüğü için, yani demokrasinizde bir sıkıntı olduğu halde oradaysanız onu demek ki Türkiye öyle görmüyor.
Evet.
Yani bunun anlamı bu demek.
Evet. Evet, iki farklı mesaj. Evet, çok önemli iki farklı mesajı vermiş oluyor. Aslında bir anlamda yeni bir e, hali hazırda zaten Çin ve Rusya e, karşısında bir eksen oluşturmaya başlamıştı. Bu zirve de aslında bir anlamda bu ekseni güçlendirmiş, bu ittifakı, e, ittifakları yeniden kuvvetlendirmiş oluyor. E, evet Ömer Bey, özellikle son söylediğiniz çok e, önemli ve dikkate değer. E, Böylelikle bu e, dünya halini e, bitirmiş olalım bu soruyla ve sizin cevabınızla. E, Bir sonraki haftaya görüşmek üzere diyelim. E, İyi günler diliyorum Ömer Bey.
Herkese iyi akşamlar. İyi günler Buket Hanım.